Bugün tankların savaş tarihindeki rolüne ve teknolojik evrimine göz atacağız. Tanklar, Birinci Dünya Savaşı'ndan beri savaş alanlarında stratejik bir rol oynuyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların tankları kitlesel olarak kullanması savaşın seyrini değiştirdi. Günümüzde İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük tank savaşı olan Ukrayna-Rusya çatışması, tank savaşının ne kadar değiştiğini gösteriyor. Rusya'nın eski Sovyet tankları, Ukrayna'nın modern Batı tankları ve gelişmiş teknoloji karşısında zorlandı. Özellikle Bayraktar T B iki dronları, Javelin ve N A W tanksavar füzeleri Rus tanklarına büyük kayıplar verdirdi. Bu füzeler tankların en zayıf noktalarına saldırarak büyük hasar verebiliyor. Javelin, tankların zırhının en zayıf noktası olan üst kısımdan saldırırken, N L A W füzesi tankın taretinde infilak ediyor. Bu modern silahlar, tankların savaş alanındaki kırılganlığını ortaya koydu. Ancak TankTeknolojisi de bu duruma ayak uyduruyor. AktifKorumaSistemleri A P S ve reaktif zırhlar tankların hayatta kalma şansını artırıyor. Örneğin Aselsan'ın AKKOR aktif koruma sistemi tankları füze saldırılarından koruyor. Gelecekte tankların daha hafif, daha hızlı ve daha esnek olması bekleniyor. A B D'nin yeni M bir Abrams tankları altmış ton ağırlığında, üç kişilik mürettebatlı ve aktif koruma sistemlerine sahip olacak. Almanya'nın Leopard iki R Z üç nokta sıfır tankları ise insansız taret ve gelişmiş sensörler ile donatılacak. Rusya-Ukrayna Savaşı, lojistik destek ve mürettebat eğitiminin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Tanklar, doğru strateji ve teknoloji ile modern savaş doktrinlerinin vazgeçilmez bir parçası olmaya devam edecek.